Thule Derneği'nin üyelerinin büyük bir bölümü bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Nazi Partisi'ne katıldılar. Partinin kurucusu aslında ordunun casusu olarak toplantıları izlemekle görevli bir isimdi. Adolf Hitler. Ancak ziyaretçi olarak katılmaya başladığı Thule oturumlarında duydukları onu derinden etkilemişti. Putperest mitoloji ve üstün ırk teorisi Hitler'i bir anda etkisi altına almış ve onun dünya görüşünü oluşturmuştu. Sonunda Thule Derneği'nin bir kolundan Nazi Partisi'ni kurdu. Thule Derneği'nin önemli isimleri partinin kilit pozisyonlarını aldılar. Rudolf Hess, Dietrich Eckart, Alfred Rosenberg ve Adolf Hitler. Tüm dünyayı saracak bir karanlık yavaş yavaş filizleniyordu. Nazi Partisi, putperest dinlerin batıl inançlarının yeniden hortlamasıyla kurulmuştu. İlerleyen yıllarda partinin mistik araştırmaları Heinrich Himmler tarafından yönetilecekti. Himmler tam anlamıyla bir hayal dünyası içinde yaşıyordu. Atlantis efsanesine öylesine inanmıştı ki, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Alman araştırmacıları Tibet'e ve Peru'ya yolladı. Alman bilim adamları Atlantis'in izlerini bulmakla görevlendirilmişti. Almanlar gittikleri yerlerde yerel halkın kafatası hacmini, el ve ayak uzunluklarını, göz ve deri renklerini kaydettiler. Bu uygulama kısa bir süre içinde Nazilerin pençesine düşen tüm Avrupa ülkelerinde hayata geçirilecekti. Felaketin temelleri atılmıştı.
Himmler, Nazi Partisi'nin iki numaralı adamı olarak putperest Alman kültürünü diriltme projesini bizzat yönetiyordu. Reenkarnasyonla yeniden dünyaya geldiğine ve önceki hayatında Kral birinci Heinrich olduğuna inanmıştı. birinci Heinrich, bin yıl önce Cermen kavimlerini doğunun tehdidinden koruyan efsanevi kraldı. Kralın mezarının bulunduğu Quedlinburg Katedrali, Naziler tarafından kutsal mekan ilan edildi. Her yıl kralın doğum günü kabul edilen tarihte garip ayinler düzenleniyordu. Himmler rüyasında kralın kendisine göründüğünü ve ona zorlu görevinde yol gösterdiğini iddia ediyordu. Ayin tam gece yarısı bitiriliyor ve Himmler kendini katedralin altındaki karanlık zindanlara kilitleyerek sözde eski ruhuyla bütünleşmeye çalışıyordu. Almanların ve dünyanın gidişatını değiştirebilecek bir güce kavuşan Nazi Partisi, işte böylesine hastalıklı bir zihinle yönetiliyordu. Naziler güçlendikçe Hristiyanlık öncesi Aryan kültürüne dönüş çalışmaları da hız kazandı. Almanya'nın birçok yerinde putperest tapınma merkezleri kuruldu ve bu mekanlar subayların eğitim alanları haline getirildi. Eğitimlerin temelini Aryan ideolojisi ve mistisizm oluşturuyordu. Geleneksel Cermen savaş borularıyla törenler düzenleniyor, askerler geceleri yakılan devasa ateşlerle kendilerini kötü ruhlardan korumaya çalışıyordu. Beyinleri yıkanan Naziler kendilerinden geçiyor ve binlerce yıllık ruhların bu ateşlerin içinden çıkıp geleceği gibi saçma düşüncelere inanıyordu. Buna benzer sapkın ayinler, gösteriler ve beyin yıkama yöntemleri tüm Nazi iktidarı boyunca büyüyerek devam edecekti.
Nazilerin bir başka beyin yıkama yöntemi toplu kitap yakma törenleriydi. Bu törenlerin ilki on Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarihinde gerçekleşti. Beyinleri yıkanmış Alman üniversite öğrencileri Berlin'de ve Almanya'nın bazı büyük şehirlerinde toplanıp kendilerince uygunsuz fikirlerle dolu kitapları yaktılar. Binlerce kitabı çevresinde Nazi selamı vererek, Nazi marş ve şarkıları söyleyerek ateşe attılar. Faşist devlet sadece kendi ideolojisinin öğrenilmesine izin veriyordu. Nazi ideolojisi dışında bir fikre sahip olanlar bundan dolayı ya cezalandırılıyor ya da en sert şekilde susturuluyordu.